Sir Arthur Conan Doyle. Sherlock Holmes. Kızıl Soruşturma 5. Bölüm. Gazeteye verilen ilanın getirdiği ziyaretçi. Sabahki gayretlerimiz zavallı bedenim için çok yorucu olmuştu ve öğleden sonra bitkin düşmüştüm. Holmes konsere gittikten sonra kanepeye uzanıp birkaç saat uyumaya çalıştım. Fakat boşunaydı. Tüm olanlardan ötürü çok heyecanlanmıştım ve zihnimde merak ve birçok şüphe vardı. Gözlerimi her kapayışımda karşımda öldürülen adamın çarpık ve maymuna benzeyen yüzünü görüyordum. Adamın yüzü bende o kadar uğursuz bir izlenim yaratmıştı ki bu yüzün sahibini bu dünyadan def eden adama şükrandan başka hiçbir şey duymuyordum. Bir insanın yüz hatlarından ne denli kötü olduğu anlaşılabilseydi, Cleveland'lı Enoch J. Drebber'ın dünyanın en kötü insanı olduğunu hemen anlayabilirdiniz. Yine de adaletin yerine getirilmesinin ve yasalar karşısında kurbanın doğasındaki kötülüğün kusuruna bakılmaması gerektiğini unutmuyordum. Düşündükçe arkadaşımın hipotezi, adamın zehirlenerek öldürülmüş olduğu gözüme daha da olağanüstü gelmeye başladı. Kurbanın dudaklarını nasıl kokladığını hatırladım ve onu böyle düşünmeye itecek bir şeyler keşfettiğine dair kafamda hiçbir şüphe kalmamıştı. Peki adam ya zehirlenmediyse ve ölen adamda ne bir yara ne bir boğulma izi görülmediğine göre onun ölümüne ne sebep olmuştu? Öte yandan yerdeki kan kime aitti? Ne bir boğuşma izi ne de kurbanın katili yaralayabileceği bir silah vardı. Tüm bu sorular cevapsız kaldıkça ne Holmes'ün ne de benim gözüme uyku girmeyeceğini düşündüm. Kafasında ne olduğunu bir an olsun tahmin edemiyordum ama sakin ve kendinden emin tavırları tüm bu gerçekleri açıklayan bir teori geliştirdiğine inanmama neden olmuştu. Eve çok geç döndü. O kadar geç ki konserin onu bu kadar alıkoyamayacağını biliyordum. Gelmeden önce akşam yemeği masaya konmuştu. Muhteşemdi dedi yerine otururken. Darwin'in müzik hakkında ne dediğini hatırlıyor musunuz? Müzik yapma ve dinleme yeteneğinin insan ırkında konuşma yeteneğinden daha önce geliştiğini söyler. Müzikten böylesine derinden etkilenmemizin sebebi belki de budur. Dünyanın daha çocukluğunu yaşadığı, üzerlerinde bir sis perdesi bulunan yüzyıllardan ruhlarımızda bir takım belirsiz anılar kalmış olmalı. Bu oldukça geniş bir düşünce dedim. Bir insan eğer doğa üzerine yorumlarda bulunacaksa düşünceleri de en az doğa kadar geniş olmalı diye cevapladı. Soru nedir? Pek iyi görünmüyorsunuz. Brixton sokağındaki olay sizi üzdü galiba.
Doğrusunu söylemek gerekirse üzdü dedim. Afganistan'daki deneyimlerimden sonra bu tür durumlara karşı daha hazırlıklı olmalıydım. Maiwand'de kendi arkadaşlarımın doğranmasına cesaretimi yitirmeden tanık olmuştum. Sizi anlayabiliyorum. Hayal gücünü kamçılayanın ne olduğu esrarengizdir. Hayal gücünün olmadığı yerde korku da yoktur. Akşam gazetesini gördünüz mü? Hayır. Olayı tüm ayrıntılarıyla anlatıyor. Sadece adamın cesedi kaldırılırken bir kadın yüzüğünün yere düştüğünden bahsetmiyor. Bahsetmemesi çok daha iyi. Neden? Şu ilana bir göz atın diye cevapladı. Olaydan sonra her gazeteye bir kopyasını hiç vakit kaybetmeden gönderdim. Gazeteyi bana uzattı ve sözünü ettiği yere hemen baktım. Bulunan eşyalar köşesindeki ilk ilandı. Bu sabah Brixton sokağında yazılıydı. Beyaz Geyik Meyhanesi ve Holland Grove sokağı arasındaki yolda basit altın bir evlilik yüzüğü bulundu. Bu akşam saat 8 ile 9 arası Baker Sokağı 221B'deki Dr. Watson'a müracaat edebilirsiniz. Adınızı kullandığım için özür dilerim azizim Watson dedi. Kendi adımı kullanacak olsaydım o ahmaklar her şeyin farkına varıp işime burunlarını sokarlardı. Hiç sorun değil dedim. Ama birisinin müracaat ettiğini düşünelim. O zaman ne yapacağız? Bende yüzük yok ki. O yüzüğünüz var dedi bana bir tane uzatarak. Bu işimizi pekala görür. Neredeyse hiç farkı yok. Peki bu ilana kimin cevap vereceğini umuyorsunuz? Kahverengi paltolu adamın, başka bir deyişle küt burunlu çizmeler giyen kırmızı yüzlü arkadaşımızın cevap vereceğini umuyorum. Kendisi gelmese bile bir suç ortağını gönderir. Bunun çok tehlikeli olduğunu düşünmez mi? Hiç zannetmiyorum. Bu dava hakkındaki görüşüm doğruysa, ki doğru olduğuna inanmam için haklı nedenlerim var, bu adam yüzüğü kaybetmektense her şeyi tehlikeye atabilir. Benim düşünceme göre yüzüğü Draper'ın üzerine eğilirken düşürdü ve o sırada onun eksikliğini duymadı. Evi terk ettikten sonra yüzüğü düşürdüğünü fark etti ve aceleyle geri döndü. Fakat mumu söndürmeden giderek hata yaptığı için polisin çoktan olay yerine gelmiş olduğunu gördü. Bahçenin girişinde görüldüğü zaman doğabilecek şüphelerden kurtulmak için sarhoş numarası yapmak zorundaydı. Şimdi kendinizi o adamın yerine koyun. Meseleyi bir kez daha gözden geçirince yüzüğü evden çıktıktan sonra sokakta düşürmüş olmasının mümkün olduğunu düşünmüştür. Peki sonra ne yapacaktı? Yüzüğü bulunan eşyalar köşesinde görmeyi umarak büyük bir heyecanla akşam gazetelerine göz atacaktı. Gözü elbette bu ilana ilişecekti. Fazlasıyla sevinecekti. Bunun bir tuzak olabileceğine neden korkacaktı ki? Yüzüğünün bulunmasının cinayetle bir ilgisinin olacağını düşündüğümüz onun aklına bile gelmeyecekti. Ve buraya gelecekti. Gelecek de bir saate kalmaz burada olur. Peki sonra diye sordum. O, onun icabına ben bakarım. Kendinize ait bir silahınız var mı? Askerlikten kalma eski bir tabancam ve birkaç kurşunum var.
Tabancanızı temizleyip doldursanız iyi olur. Karşımızdaki tehlikeli bir adam. Onu gafil avlayacak olmama karşın tedbirli olmayı elden bırakmamak iyi olur. Yatak odama gittim ve tavsiyesine uydum. Tabancayla döndüğümde sofra kaldırılmıştı ve Holmes en sevdiği işiyle kemanından gıcırtılar çıkarmakla meşguldü. Dava gittikçe büyüyor dedi ben odaya girince. Amerika'ya çektiğim telgrafa cevap aldım. Dava hakkındaki görüşüm doğruluk kazandı. Peki görüşünüz nedir diye sordum heyecanla. Kemanıma yeni teller alsam iyi olacak dedi. Tabancanızı belinize koyun. Adam geldiğinde onunla hiçbir şey yokmuş gibi konuşun. Gerisini bana bırakın. Sert davranarak adamı korkutmayın. Saat şimdi 8 dedim saatime bakarak. Evet, birkaç dakika içinde kesinlikle burada olacak. Kapıyı yavaşça açın. İşte böyle. Şimdi anahtarı kapı deliğine sokun. Teşekkürler. Sonra cebinden ciltli bir şey çıkardı. Bu eski bir kitaptı. Elindeki kitaba dikkatle baktığımı görünce ilgilendiğimi düşünerek kitap hakkında bilgi vermeye başladı. 1642 yılında İskoçya ovalarında Leech'te Latince olarak yayınlanmış bu tuhaf kitabı De Jure Interjane yayınlamış. Dün bir kitap tezgahından aldım. Bu küçük kahverengi cilt basıldığında Charles'ın başı hala omuzlarının üzerindeydi. Kim basmış diye sordum. Philip de Croy adında birisi. Baş sayfasında çok fazla kurumuş mürekkeple Ex Libris Guglielmi White yazılıydı. William White'ın kim olduğunu merak ettim. Pragmatik bir 17. yüzyıl avukatı olmalı. El yazısı kanun adamlarınkine benziyor. Birden sustu. Sanırım beklediğimiz adam geldi. Dış kapının zili çalmıştı. Arkadaşım konuşurken kapının zili tekrar ve sertçe çaldı. Sherlock Holmes yavaşça ayağa kalktı ve koltuğunu kapıya doğru çevirdi. Hizmetçinin koridordan geçtiğini ve kapıyı açmasıyla birlikte kapı mandalının tıkırtısını duyduk. "Doktor Watson burada mı oturuyor?" diye sordu biri. Net ama kaba bir sesle. Hizmetçinin cevabını duyamadık ama kapı kapandı ve birisi merdivenlerden çıkmaya başladı. Sanki tereddüt içinde ayaklarını sürüyordu. Arkadaşım ayak seslerini dinlerken yüzünde bir şaşkınlık ifadesi belirdi. Ayak sesleri yavaş yavaş koridorda duyulmaya başlandı ve en sonunda birisi kapıyı vurdu. "Girin" diye bağırdım. Seslenmem üzerine içeriye girmesini beklediğimiz vahşi adamın aksine oldukça yaşlı ve cildi kırışıklıklar içinde bir kadın girdi. Işığın aniden parıldamasıyla gözleri kamaşmıştı sanki ve eğilerek selam verdikten sonra uykudaymış gibi yarı kapalı gözlerle bize baktı. Sinirli ve titrek parmaklarıyla cebinde bir şey arıyordu. Arkadaşıma baktım. Yüzü o kadar acıklı bir hale almıştı ki gülmemek için kendimi zor tuttum.
Yaşlı kadın cebinden akşam gazetesinden kesilmiş olan ilanı çıkardı ve verdiğimiz ilanı işaret etti. "Buraya gelmemin sebebi bu ilandır beyefendiler," dedi. Bir kez daha eğilip selam vererek, "Brixton sokağında bulunan altın alyans ilanı. Bu alyans 12 ay önce evlenen kızım Sally'e ait. Kocası bir Union gemisinde kamarottur ve eve gelip de karısının yüzüğünü kaybettiğini öğrenirse aklımın hayalimin almayacağı sözler söyler. İyi anına denk gelirse pek bir şey yapmaz. Fakat özellikle içkili olduğunda durum değişir. O zaman çok kaba ve sert biri oluyor. Eğer sizi memnun edecekse dün gece sirke..." Kadını daha fazla konuşturmadan cebimdeki yüzüğü çıkardım. "Bu onun yüzüğü mü?" diye sordum. "Tanrı'ya şükürler olsun," diye bağırdı yaşlı kadın. "Sally bu gece mutlu bir kadın olacak. Aradığım yüzük bu." "Peki adresinizi alabilir miyim?" diye sordum elime bir kalem alarak. "Houndsditch Duncan Sokağı 13 numara. Buradan bir hayli uzakta." "Brixton Sokağı hiçbir sirkin ya da Houndsditch'in arasında kalmıyor," dedi Sherlock Holmes tersçe. Yuvarlak yüzlü kadın kenarları kızarmış küçük gözleriyle arkadaşıma sertçe baktı. "Beyefendi benim adresimi istedi," dedi. "Sally Peckham'da Mayfield Place'te bir pansiyonda yaşıyor." "Peki sizin adınız?" "Benim adım Sawyer. Tom Dennis'le evlendiği için onun soyadı Dennis. Denizde olduğu sürece oldukça iyi ve temiz bir adamdır. Şirkette iyi biri olarak bahsedilir ama karaya çıktı mı kadınlar ve içki dükkanları onu yoldan çıkarıyor." "İşte yüzüğünüz Bayan Sawyer," diye yaşlı kadının sözünü kestim arkadaşımın bir işaretine uyarak. "Bu yüzük hiç şüphesiz kızınıza ait ve bu yüzüğü gerçek sahibine verebildiğime çok sevindim." Hayır duasının ve şükran dolu sözlerinin ardından ihtiyar kadın yüzüğü cebine koydu ve ayağını sürüyerek çıkıp merdivenlerden indi. Sherlock Holmes kadın gider gitmez ayağa fırlayıp aceleyle odasına gitti. Birkaç dakika geçmeden uzun paltosunu giymiş ve kravatını takmış bir halde döndü. "Onu takip edeceğim," dedi telaşla. "Bir suç ortağı olmalı ve beni ona götürecek. Beni bekleyin." Holmes merdivenlerden inerken koridorun kapısı ziyaretçimizin arkasından daha kapanmamıştı. Camdan baktığımda kadının yolun karşı tarafında halsiz bir şekilde yürüdüğünü görebiliyordum. Bu sırada takipçisi onu biraz geriden izliyordu. Ya tüm teorisi yanlış diye düşündüm kendi kendime ya da gizemin tam kalbine gidiyor. Eve dönünceye kadar kendisini beklememi söylemesine gerek yoktu. Çünkü bu maceranın sonucunu duyana kadar gözüme uyku girmeyecekti. Evden çıktığında saat 9'a geliyordu. Ne kadar gecikebileceği hakkında hiçbir fikrim yoktu. Ama pipomu tüttürerek ve Henry Murger'ın Vie de Bohème'nin sayfalarını çevirerek vurdum duymazcasına oturdum. Saat 10'u geçti. Yatmaya giden hizmetçi kızın ayak seslerini duydum. Saat 11'de aynı yere giden pansiyoncu kadının da ayak seslerini duydum. Holmes'un anahtarının metalik sesini duyduğumda saat 12'ye geliyordu. İçeri girer girmez başarılı olmadığını yüzünden anladım. Fakat sıkıntılı durum fazla sürmedi. Sonunda neşesi geri geldi ve kendini tutamayarak içten bir şekilde güldü.
Scotland Yard'dakilerin bunu öğrenmelerini istemezdim Watson diye bağırdı koltuğuna gömülürken. Onlarla o kadar dalga geçtim ki eğer bu durumu görselerdi benden intikam almak için ellerine iyi bir fırsat geçmiş olurdu. Ben gülebilirim çünkü bu uzun koşuda başarıya ulaşacağıma inanıyorum. Öyleyse mesele nedir diye sordum. Kendi aleyhimde olan bir öyküyü anlatmaktan hiç çekinmem. O yaratık çok gitmemişti ki topallamaya başladı ve ayaklarının şiştiğine dair her tür belirtiyi gösterdi. Sonunda durma noktasına geldi ve oradan geçmekte olan bir atlı arabaya işaret etti. Adresi duyabilmek için yanına yaklaşmayı başardım ama bu kadar endişelenmeme hiç gerek yoktu. Çünkü adresi öyle yüksek sesle söyledi ki yolun karşı tarafındakiler bile duymuşlardır. Houndsditch Duncan Sokağı 13 numaraya sürün diye bağırdı. Söylediklerinin gerçek olduğunu düşündüm ve onun içeride olduğundan emin olarak arabanın arkasına tutundum. Bu her dedektifin yapmakta usta olması gereken bir sanattır. Uzun bir müddet yol aldık ve arabacı sözü edilen adrese gelmeden önce dizginleri hiç çekmedi. Araba kapıya varmadan önce arabanın arkasından sıçrayıp normal bir yaya gibi aylak aylak yürümeye başladı. Arabanın durduğunu gördüm. Arabacı aşağı atladı ve kapıyı açıp bekledi. Dışarı hiç kimse çıkmadı. Adamın yanına gittiğimde boş arabanın içine delicesine baktığını ve şu ana kadar duyduğum en çeşitli ve oturaklı küfürleri savurduğunu gördüm. Yolcudan ne iz ne de eser kalmıştı ve korkarım ücretini biraz geç alacaktı. 13 numarayı sorduğumuzda evin Keswick adında saygın bir duvar kağıdı yapıştırıcısına ait olduğunu ve ne Sawyer ne de Dennis adının hiç duyulmadığını öğrendik. O sendeleyen halsiz yaşlı kadının hareket halindeki arabadan ne sürücüye ne de size görünmeden indiğini mi söylemeye çalışıyorsunuz diye bağırdım hayret içinde. Yaşlı kadını Tanrı kahretsin dedi Sherlock Holmes sertçe. Bu kadar kolay kandığımız için asıl yaşlı kadınlar biziz. Genç, çevik ve aynı zamanda eşsiz bir oyuncu olmalıydı. Olaylar eşsiz bir şekilde tertiplenmiş. Hiç şüphesiz takip edildiğini anladı ve beni yanıltmak için bu yolu kullandı. Bu da gösteriyor ki peşinde olduğumuz adam sandığımız kadar yalnız ve aptal değilmiş. Çünkü onun için bir takım şeyleri tehlikeye atacak arkadaşları var. Doktor, çok bitkin görünüyorsunuz. Tavsiyemi dinleyin ve dinlenin. Gerçekten de çok yorgun hissediyordum kendimi. O yüzden tavsiyesine uydum. Holmes'u yavaş yavaş yanan ateşin karşısında bıraktım. Gecenin geç saatlerine kadar kemanından çıkan alçak, hüzün dolu nameleri dinlerken bir an önce çözmeyi arzuladığı tuhaf problem üzerine kafa yorduğunu biliyordum.